Aşk, bize her şeyi başarmak için gerekli gücü verebilen bir uyuşturucudur. Size bıraktığımız videonun kahramanı, Sevgililer Günü'nde kız arkadaşına duygusal bir sürpriz yapmak için aylarca çok çalıştı. Erkek arkadaşın hayatı kolay olmadı. 13 yıl önce bacağında bir kırık yaşadı ve refleks sempatik distrofi, RSD, adı verilen bir sinir bozukluğu geliştirdi. Bu hastalık, bacağını kesmek zorunda kalmasına neden oldu. Hayatının geri kalanında tekerlekli sandalyede olmasına rağmen, Kevin için şans, karısı Kim ile tanıştığında değişti. İlk görüşte aşk, tanıştıktan birkaç ay sonra evlenmeye karar vermelerine yol açtı. Kim, onun durumunu hiç umursamadı çünkü videoda dediği gibi, her insanın içindeki şey, eksik olan herhangi bir parçanın yerini alır. Kim'den aldığı tüm sevgiyi geri vermek için Kevin, nişanlısına büyük bir sürpriz yapmaya karar verdi ve bunun videoda gerçekleştiğine tanık oluyoruz. Kim ve Kevin'in tüm hikayesini videoda görebilirsiniz. Sendromla başa çıkmak son derece zor olmasının yanı sıra alışılmadık derecede nadir bir hastalıktır ve işleri daha da kötüleştiren şey, Kevin'in refleks distrofinin en kötü türüyle mücadele etmesiydi. Bu, her 2 ayda bir hastaneye gitmesini gerektiriyordu. Doktorlar, bacaklarını kurtaramayacakları konusunda hemfikirdi. Kevin bundan sonra tekerlekli sandalye kullanmak zorunda kaldı. Ancak hayatını dolu dolu yaşamaya devam etti ve dudaklarında her zaman bir gülümseme vardı. Kevin, sadece hayatını yaşayabildiği için minnettardı. Kim ile tanıştığında işler daha da iyiye gitti. İkisi anında birbirine aşık oldu ve Kim, onun tekerlekli sandalyede olmak zorunda kalmasını hiç umursamadı. Bana tekerlekli sandalye yokmuş gibi bakıyor, onun için bu bir engel değil, diyor Kevin. Hiç umursamadım çünkü benim için önemli olan kişinin ruhu, fiziksel değil. Onun kalbi, eksik olan herhangi bir uzvundan daha ağır basıyor, diyor Kim'u. Birkaç ay süren romantizmin ardından Kevin ve Kim evlenmeye karar verdi. Her şeyi en küçük ayrıntısına kadar planladılar ve büyük, sevgi dolu bir düğün için her şey hazırdı. Ama Kim'in bilmediği şey, Kevin'in ona yalan söylediğiydi. Arkasından bir fizyoterapiste gitmeye karar verdi ve kemik proteziyle çalıştı. Rahip herkesten ayağa kalkmasını istediğinde, o da ayağa kalkabilmeyi kararlaştırdı. Kim sunağa yürüdü ve sonra rahip herkesten ayağa kalkmasını istedi ve Kevin da öyle yaptı. Kim, gördüklerinin gerçek olduğuna inanamadı. Gözlerinden yaşlar süzüldü ve yanaklarından aşağı aktı, sonra ikisi büyük bir sevgiyle birbirine sarıldı. Kevin, düğün gününün hayatının en güzel günü olmasını istedi ve öyle de oldu. İzlediğiniz için teşekkürler, lütfen videoyu beğenin ve sosyal ağlarda paylaşın, size en kısa sürede geri döneceğiz.